Var diye. Tabi gerçek özrü olanlar da olabilir. Allah'ın Resulü gerçek özrü olanlarla ilgili olarak Tebuk dönüşü dedi ki, yani gittiğiniz her yolda, çıktığınız her tepede, indiğiniz her tepede, açtığınız her vadide وَلَا قَطَعْتُمْ وَادِيًا, onlara Cenab-ı Hak, size Cenab-ı Hak nasıl yazdıysa اِلَّا كُتِبَ لَهُمْ بِهِ عَمَلٌ صَالِحٌ var ya ayette geçen. İlla ki onlara salih amel yazılır. Aynısı Medine'de bazıları var ki onlara da yazıldı. Dediler ki nasıl olur? Biz bu kadar meşakkate katlanıyoruz. Onlar Medine'de kaldıkları halde bu sevapların tamamına nail oluyorlar. Buyurdu ki habesehumul uzru. Özür onları engelledi. Özür onları Medine'ye hapsetti. Özür olmayaydı gelmek için niyetleri tamdı. Demek ki innemel a'malu binniyat. O zaman bazen düşünüp de yani buradan bakıp okuyup Tebuk günü ben de orada olsaydım katılırdım diyen kimselerin de niyeti acaba teşekkül etmiş olur mu? Çünkü en derinde değil mi niyetin riyaya açık bir tarafı yok. Bakıyor buradan Bedir'i okuyor mesela gencin biri. Okuyor okuyor, heyecanlanıyor. Sonra hayıflanıyor. Keşke ben de o gün orada olsaydım. Mübarezeye çıksaydım, katılsaydım. O veya Uhud'u okuyor. Tepeyi yaşıyor. Keşke orada olsaydım, onları engelleseydim. Tepede kalsaydık diye. Bunlar da acaba geçmişe dönük bir niyet filiz vermesi olabilir mi? Allah Azze ve Celle'den ümit kesilmez. Kötülükleri içinde bilip illaki ortaya çıkaracağını söyleyen Cenab-ı Hak, içinde beliren iyilikleri de bilip ortaya çıkarması ümit edilir. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki: اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ. Kalplerinde hastalık olanlar sandılar mı ki Allah onların o içlerindeki garazları, sıkıntıları, kinleri, kötülükleri ortaya çıkarmayacak. Öyle koşullar oluşturur ki ortaya çıkarır. Dolayısıyla böylesi bir hevese, heyecana giren pozitif anlamda kimseler içinde Cenab-ı Hak bakmışsın hayatında öyle koşullar yaratır ki onun bunu teşebbüse dönüştürmesine, ortaya çıkarmasına fırsat verir. Haydi bakalım. Okurken heyecanlanıyordun, heves ediyordun, işte şimdi tam zamanıdır diye benzeri bir ortamı yaratıp ona bu fırsatı açabilir Allah Azze ve Celle.